Hoş gelmişsen kaymakam bey.
Hoş bulduk diyelim. Adettendir.
Ee, buyurun, başım gözün üstüne. Buyurun, buyurun. Buyur kaymakam bey. Geç Hasan.
Buyurun Nusret Ağa, sağ.
Sağ olasın, sağ olasın. Aha işte buradır kaymakam bey. Atadan dededen kalma kendi mülkümüzdür. Devlet zerre gayret göstere, malım mülküm feda ola. Burası epeydir boştur. O gün Hasan'ımla konuşunca en müsait yer bura ola dedim.
Sağ olasın, var olasın Yunus Ağa.
Sen de sağ olasın.
İçini kezzap gibi yakan kavuran acının farkındayım kaymakamım. Orada vatan evlatları toprağa düşerken içi yanmayanın içi kurusun. Bak kaymakamım, ben yalnızca Yozgatlı Hasan, sen de yalnızca Fatih Keskinsen mesele yok. Evimize gidip oturup ağlayalım. Lakin iş o değil. Sen devleti temsil ediyorsun. Devletin bir kolusun. Senin içinde cehennem ateşleri yansa dahi milleti ferahlatacak rüzgarlar estireceksin. Senin içinde fırtınalar kopsa dahi milletin yanaşacağı sakin bir liman olacaksın. Vazife bunu gerektirir. Kusura bakma Yunus Ağa. Senden de müsaade almadan.
Estağfurullah Hasan'ım. O ne demek öyle? Bazen güzel nasihat adama pusula gibi gelir. Size nasihat etmek bizim haddimize değil.
Estağfurullah.
Ne güzel demiş Edebali Osman Gazi'ye. İnsanı yaşat ki devlet de yaşaya.
Bu devlette, bu millette her daim yaşasın inşallah.
Amin.
Amin.